Herkese merhaba. 5 Minutes kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Finish Powerball OUANTUM Max en iyi temizlik ve parlaklığımız. 15 tablet olan, bunun 30'lusu da oluyor, 70'lisi de oluyor. Kullanıyorum. Derin temizlik, yağ sökücü güç, mükemmel parlaklık. Arçelik, Beko, Bosch ve Siemens makinaları öneriyor arkadaşlar. Yeni bir ürün. Daha sonrasında ben bunu 2 aydır kullanıyorum. Böyle bazen küçük avantaj paketi de satılıyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Yıkaması nasıl? Güzel mi değil mi onu değineceğim şimdi. Yıkaması çok güzel. Bardaklarınız olsun, tabaklarınız olsun çok güzel parlatıyor. Bu arada birkaç soru gelebilir. Ben kullanıyorum diyenler de olacak ama makinem yıkamıyor güzel diyenler de olacak. Arkadaşlar makinanızı düzenli, güzel şekilde doldurursanız güzel sonuçlar alırsınız. Ama tıka basa doldurursanız ve kirleri akıtmadan da doldurursanız arkadaşlar, ufak kirleri tabii ki akıtmaya gerek yok. Çaydı, şuydu, buydu. Ama böyle çok kırıntılı şeyleri akıtın kesinlikle ya da selpakla silin. Öyle koyun. Hem makinenizde uzun ömürlü olur. Makinenizin ömrü kısalmamış olur. Ve yağ atıkları, kir birikmemiş olur makinenizde. Onun için makinenizi uzun ömürlü de kullanmak istiyorsanız, temiz bulaşıklar elde etmek istiyorsanız makineyi düzenli bir şekilde doldurun. Üst üste tıka basa doldurmayın. Ben plastik kaşık, tahta kaşık falan atmıyorum makineye. Daha sonraki videolarımda değineceğim. Şimdi şundan bir adet koyacağım ve yıkamaya başlatacağım. Gerçekten bardaklar pırıl pırıl tertemiz çıkıyor. Şu an için kirli arkadaşlar. Makineden çıksın göstereceğim. Bakın kapakta şöyle hafif bir yağ lekesi var. Bardağımda böyle ayran lekesi, su lekesi. Bu bayağı eski bir bardağım. Makine bittikten sonra size göstereceğim sonucu arkadaşlar. Şu an tabii ki kirli. Şöyle koyalım ve yıkamaya başlatalım. Öyle tıka pasa doldurmuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle açtım gördüğünüz üzere. Böyle. Kokusu da muhteşem. Ve makinamı çalıştıracağım. Bu arada bu bulaşık makinesi böyle bakın şu an kayıyor. Ağzını sıkı bir şekilde kapatın. Bu zamanla sertleşme falan yapıyor. Sertleşiyor hava aldıkça nemden dolayı. Onun için ne kadar ağzı sıkı kapaklı hava almayacak bir şey koyarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Bunu böyle açık bıraktığınız halde hava aldığı halde bu sertleşiyor ve güzel yıkamıyor. Güzel sonuçlar alamazsınız. Finish Power Guantim Finish Guantim arkadaşlar. Çok güzel. Kokusu da harika. Parlatıcı zaten var burada. Ve çalımı çalıştıracağım. Benim makine Vestel 15 programlı. Biraz düğmesinde sıkıntı yaşıyorum basmada. Ve çalıştıralım. Evet arkadaşlar, tuz azalmış. Şu an makinem çalışıyor ve yıkıyor. Yıkandıktan sonra sonucu gösterelim. Evet arkadaşlar, makine bitti. Hep birlikte şöyle göz atalım. Finish bakalım nasıl yıkamış. Ben memnunum gerçi ama sizlerle de sonucu paylaşmak istedim. Ve makinamı açıyorum arkadaşlar. Şu an sıcak. Görüyorsunuz kapaktaki lekeleli. Leke vardı. <laughs> Lekelili demişim. Kapakta böyle yağ lekeleri vardı şu an. Mis gibi. Şöyle tabaklarımla başlamak istiyorum ilk önce. Sonucu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın herhangi gibi bir deterjan lekesi vesaire yok. Şunu şöyle koyacağım ve flash açacağım. Daha yakın, net görün. Bakın. Gayet temiz. Başarılı. Görüyorsunuz. Ve gelelim. Bu benim kaç senelik kullandığım bardak. Hafif çizikleri görüyorsunuz. Bakın. Lekelerden eser yok. Bu benim yani kaç senelik bardağım. Ama gördüğünüz üzere pasparlak, yepyeni. Ve görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ne ilaç ne deterjan kalıntısı. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Bu da kaç senelik bardağım. Yani ben bir 3-4 senelik çizik de olsa atmıyorum arkadaşlar. Bazen lazım oluyor. Makine yeni bitti ve sizlere gösteriyorum. Ve özellikle de şunu da göstereyim mi size? Bakın. Görüyorsunuz. Kaşıklar da parlıyor. 5 Minutes kanalımdan bu kadar da Finish'i size öneriyorum arkadaşlar. Finish Quantum. Mutfağınızda alıp kullanabilirsiniz. Bulaşıklar tertemiz. Hiçbir deterjan lekesi vesaire kalmıyor, su lekesi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.